Bu millet varsa biz varız. Bu ülke varsa biz varız. Bu devlet varsa biz varız. Bu bayrak varsa biz varız. Bu ezanlar, bu selalar varsa biz varız. İşte bunun için on beş Temmuz'da hepsine birden saldırdılar. Meclise saldırdılar. Çünkü milletin temsil makamıydı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne saldırdılar. Çünkü devletin temsil makamıydı. Polise saldırdılar. Çünkü bayrağın muhafızıydı. Askerimize saldırdılar. Çünkü vatanın onlar koruyucusuydu. Karşılarına Allahu Ekber diyerek çıkan insanlara saldırdılar. Çünkü ezanın ve salanın çağrısıyla oraya gelmiş.